Gün ortasında ikinci bölümde Murat Barışık'la birlikteyiz. Haftanın gündemini konuşacağız. Hoş geldiniz yayına.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi içeride bugün biraz daha, evet, geride bıraktığımız hafta sakindi. Bugün biraz daha verilerle başladık. Sanayi üretimi, cari denge ve perakende satışlarda bir miktar toparlanma gördük. Normalleşme sürecinin ağırlıklı etkilerini görüyoruz. Bu e, tabii ilk dönem rakamları nasıl okumak lazım? E, sanayi üretimi rakamlarında örneğin aylık bazda baktığımızda yüzde on sekize yakın bir yükseliş var. Yıllık bazda yüzde yirmilik bir daralma görüyoruz. E, burada biraz daha hem baz etkisi hem de alt e, sektörler bazında okuduğumuzda bize gelecek döneme ilişkin nasıl sinyaller veriyor?
Evet, bugün birkaç tane veriyle başladık. Önce cari açık verisi geldi. Beklentiler dahilinde geldi. E, bu tarafta bir sorun yok. E, sanayi üretim verisinde de sizin de belirttiğiniz üzere yüzde on yedi nokta dört, yüzde on sekizler civarında bir e, veri açıklandı. Açıkçası e, zaten ilgili bakanlar da açıklamayı yaptılar biraz önce e, kendi hesaplarından, sosyal medya hesaplarından e, toparlanmanın devam ettiğini e, ve E, baktığımızda koronavirüsün ardından dünyada en hızlı toparlanan ülkelerden bir tanesi olduğumuzun da altını çizdiler. E, rakamlar da onu gösteriyor. Bir toparlanma sinyali var. Önümüzdeki günlerde özellikle e, virüsün etkisinin geçmesiyle e, veya bir tedavisinin bulunması, aşısının bulunmasıyla ekonomik aktivitenin hem içeride hem dışarıda küresel piyasalarda toparlanmasıyla beraber e, bu rakamların hızlı şekilde yukarı yönlü devam edeceğinin sinyalini e, aldık diyebiliriz.
Alt sektörlerdeki kırılmalar bize ne gösteriyor? Hizmet, inşaat gibi önemli sektörler noktasında.
E, bu tarafta da toparlanmanın olduğunu görmekteyiz. Özellikle e, inşaat tarafında ve hizmet sektöründe. E, burada da yine e, ayıramayacağız. E, içinde bulunduğumuz dönemden e, hiçbir sektör gibi maalesef hani çok iyi bir şey sektör bile olsa e, içinde bulunduğumuz dönem e, genel olarak bütün ekonomiye yansıyor. Önümüzdeki günlerde yine e, baktığımızda ekonomik aktivitenin artmasıyla beraber inşaat tarafında ve e, virüsün azalmasıyla beraber de hizmet tarafında da e, yukarı yönlü eğilimin devam edeceğini söyleyebiliriz.
Borsalar tarafını biraz daha açmak isterim. Bugün Asyalar, Asya borsaları tarafında pozitif kapanış gördük. Bunun etkilerinin biraz daha e, küresel tarafa da yansıdığını görüyoruz. Bir miktar daha pozitif bir hava var e, A B D vadelilerde. E, Geçen hafta da satış baskılarını gördük evet ama e, bunlar biraz daha düzeltme hareketi olarak okundu. Biz içeride çok hızlı başladık bugün. E, Nasıl değerlendiriyorsunuz e, biraz küresel tarafı?
Evet, müsaade ederseniz geçtiğimiz haftayla başlayalım.
Hı hı.
Ee, burada geçtiğimiz haftanın son günlerinde e, aslında vaka sayılarının artışı da tabii biraz pan-, piyasalarda, küresel piyasalarda daha doğrusu e, paniği hızlandırdı, satış baskısı vardı. Biz de e, kademeli olarak yükselişlerimizi sürdürüyorduk. Zaten bizim yükselişimiz çok sağlıklı yükseliş trendi içerisinde devam ediyor.
E, fakat geri çekilirken biraz hızlı geri çekildik. E, yüz on üç bin seviyesine anlık olarak dokunduk ve oradan daha sonra e, toparlamalar başladı. E, neredeyse şu an kayıplarımızın birçoğunu e, telafi etti Borsa İstanbul yüz endeksi. E, yükseliş trendi içerisinde bu tür bu tarz geri çekilmeleri e, olumlu algılamakta fayda var. Çünkü bunlar e, genel olarak destek noktasından dönen ve hani e, bu trendi kaçıran yatırımcılar için bir fırsat yaratır veya daha fazla pozisyon arttırmak isteyen yatırımcılar için bir fırsat yaratır. Biz bunu kurum olarak böyle gördük ve yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini e, söyleyebiliriz Borsa İstanbul tarafında. E, küresel piyasalara baktığımızda da onlarda da özellikle A B D'de artık e, ikinci çeyrek bilançoları başlıyor. E, bunlar öncü fiyatlar olacak. Burada e, eğer ikinci çeyrekte e, piyasa şirketlerde toparlanmalar devam etmişse veya çok yara almamışlarsa daha doğrusu e, genel olarak beklentilerin biraz üzerinde olması durumunda küresel piyasalarda da pozitif hareketler devam eder. Bizde de yani içeriye yeniden dönecek olursak e, bu küresel piyasalardaki pozitif hareketlerin olumlu yansımasını biz de BIST yüz endeksinde görüyoruz. Şu an yüz on yedi bin dört yüz seviyelerdeyiz ve e, kısa vadede burada baktığımızda yüz yirmi bin seviyesi önemli bir direnç noktası. Geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz bu noktayı test ettik birkaç kere fakat kıramadık ve daha sonra e, bu genel küresel piyasa satış baskısıyla geri çekildik biz de. Bu sefer yüz yirmi bin seviyesini test edip e, kıracağını düşünüyoruz. Bu noktayı kırması durumunda endeksin geçtiğimiz aylarda yüz yirmi dört bin seviyesine doğru bir hareketlenme gerçekleştirmişti virüsten önce. E, bu noktalara doğru ataklarının devam edeceğini öngörmekteyiz kısa vadede Borsa İstanbul yüz endeksinde.
Şimdi biraz e, endeksi açmak istiyorum. Sanayi üretimi, e, yani sanayi tarafında daha doğrusu uzun zamandır bir destek görüyoruz. Ağırlığın da e, bu yönde olduğunu görüyoruz değişim noktasında. E, ciddi bugün mesela şu an anlık tabloda yüzde üç yükselişte e, sanayi tarafı tabloda.
Evet.
E, burada hizmetler sektörünün ilk yarıda çok ciddi yükseldiğini gördük. yüzde yirmi beşe yakın yükselişi vardı burada. İşte gıda tarafında yine yükselişler gördük. E, bir miktar baktığımızda bu pandemi sürecinde öne çıkan sektörler noktasında doyuma ulaşıldı mı? Yoksa biz ikinci yarı itibariyle de örneğin sanayi ve teknoloji hisselerinde, telekomünikasyon hisselerinde biraz daha ağırlıklı bir tablo mu göreceğiz? Ne bekliyorsunuz?
Evet, şöyle özetlemek gerekirse bu pandemi döneminde biz kurum olarak özellikle e, telekomünikasyon sektörünü ve e, perakende sektörünü ön plana çıkartmıştık.
Hı hı.
Ama artık yavaş yavaş perakende sektörünün e, endekste katkısı çok e, açıkçası pozitif oldu. Ama yavaş yavaş belli noktalara geldiğini e, düşünmekteyiz. E, baktığımızda artık e, telekomünikasyon sektörünü ve sanayi tarafındaki hisselerin daha pozitif hareket edeceğini e, söyleyebiliriz. Burada da e, altını çizmek istediğimiz nokta e, Öneri listemizde biz e, sanayi tarafındaki hisselere örnek vermek gerekirse e, Arçelik, bunu da yeni aldık iki hafta önce.
Hı hı.
Arkasından EREGL, e, Tofaş ve e, Doğuş Otomotiv tarafında e, öneri listemizde bulunmakta. Sanayi tarafında bunların e, bu hisselerin yükselişlerini sürdüreceğini öngörmekteyiz. E, özellikle içinde bulunduğumuz dönem yavaş yavaş etkisini yitirdikçe, yani bu e, virüs salgınının e, azalması veya e, tedavisinin bulunması yine endeksi sırtlayacak olan e, sanayi endeksi olacaktır. Daha sonra işlerin biraz daha toparlandığını gördükçe bankacılık endeksinin de çok geride kaldı. Yatırımcılar e, çok yatay seyretti. E, bu yükselişlere birçoğu zaman katılamadı bankacılık sektörü genel olarak hisseleri. E, ama önümüzdeki e, aylarda ekonomik aktivitenin artması ve e, bu kriz, e, virüsten dolayı yaşanan krizin sona ermesiyle beraber bankacılık sektöründe Borsa İstanbul yüz endeksinin yeniden e, canlanacağını ve yukarı yönlü hareketlerini sürdüreceğini söyleyebiliriz.
Otomotiv tarafını biraz daha açmak istiyorum. Özellikle son dönemde aracı kurumların da e, listelerine baktığımızda ağırlıklı otomotiv hisselerinin öne çıktığını görüyoruz. Burada tabii bir artan talep etkisi var. E, ikinci yarı itibariyle belki normalleşme sürecinde e, fabrikalardaki çalışmaların etkisi var. Faiz indirimlerinin etkisi de buna dahil midir? Biraz daha otomotiv hisseleri tarafında ikinci yarıda nedir beklentiniz?
Evet, e, baktığımızda bu tarafta şimdi öncelikle bu e, Mart ayının ortasından itibaren biliyorsunuz genel olarak bütün dünya gibi biz de eve kapandık ve e, ciddi şekilde bir bekleyen talep vardı. Bu dönemde e, Merkez Bankası'nın e, faizleri ciddi şekilde indirmesi, düşük faiz ortamının devam etmesi, bu pozitif hava e, genelde araç tarafına ve insanların e, ihtiyaçlarına karşılıklı e, ev tarafı bir de ayrıca e, araç tarafında bekleyen bir talep vardı. Bunun hızlı bir şekilde karşılanmaya başladığını görüyoruz. Önümüzdeki aylarda yine e, altını çizmek gerekirse bu salgınla ilgili bir sıkıntı olmazsa otomotiv tarafında yükselişlerin devam edeceğini öngörmekteyiz satışların. E, biz bu tarafta iki oyuncuya e, daha çok e, değer biçiyoruz açıkçası. Birincisi Tofaş, burada on iki aylık hedef değerimizde e, otuz iki elli seviyesindedir. İkincisi de e, Doğaç'tır. E, bu iki oyuncu e, otomotiv sektöründe yukarı yönlü hareketleri sürdürür diye düşünüyoruz. Yani genel olarak e, bu yıl da biraz daha e, geçtiğimiz yıllara göre pozitifiz otomotiv tarafında.
Son olarak borsa tarafı ile ilgili şunu da sormak isterim. Ee, özellikle yabancı yatırımcı ve yerli yatırımcı kıyaslaması noktasında biz geçen hafta yerli yatırımcının e, yabancının önüne geçtiğini gördük. Şimdi bankacılığı konuşuyoruz örneğin. Bankacılık sektörü tarafında ağırlıklı yabancı hisse, e, yabancı e, yatırımcı ağırlığı var. Dolayısıyla işte bankalar tarafında da yatırımcının şöyle bir e, beklentisi var. İşte bu süreçte e, çok düştü, borsa yükseliyor ama banka tarafı oynamıyor. Bunun sebebi biraz daha yabancı yatırımcı eksikliği. Ama ikinci yarı itibariyle bir miktar daha hisselere yabancı girişleri bekliyor musunuz burada bankalar tarafında?
Evet, e, baktığımızda dediğiniz gibi e, bankacılık sektöründeki hisseler çok likitler ve genel olarak yabancı yatırımcıların e, çok fazla işlem yaptığı hisselerden, e, sektörlerden bir tanesi. Sebebi niye? E, öncelikle çok likitler ve bu likitte sayesinde yabancı yatırımcı çok rahat bir şekilde pozisyon alabiliyor veya pozisyonu kapatabiliyor. Bu birinci etki. İkinci etki de ağır gitmesinin sebebi e, bankalar genel olarak ekonominin tüm risklerini içinde bulunduran bir sektör. E, olumlu veya olumsuz olduğunda ilk ata, ilk tepkiyi onlar veriyor. E, sizin de belirttiğiniz üzere yabancı yatırımcının buradan e, çıktığını görüyoruz. Genel olarak sadece bankacılıktan değil de genel olarak Borsa İstanbul endeksinden e, çıktığını görmekteyiz. Bunun e, birkaç sebebi var. Aslında sadece bizden de çıkmıyor. E, gelişmekte olan ülkelerin hepsinden bir çıkış söz konusuydu. E, yılbaşından bu yana e, kendi ülkelerine geri dönüş vardı. Önümüzdeki günlerde ekonomik aktivitede bir sıkıntı olmazsa, e, yeniden bu salgın canlanmazsa ve e, içeride büyük bir sıkıntı olmadığı sürece e, biz de yabancı yatırımcının ilgisinin yeniden geleceğini düşünüyoruz. Özellikle dediğim gibi e, bankacılık tarafı çok likittir. İlk tepki buraya gelir. E, önümüzdeki günlerde ekonomik aktivitenin devam etmesi, pozitif devam etmesiyle e, bankacılık tarafında da olumlu hareketleri göreceğiz ve yabancı yatırımcının geldiğini göreceğimizi düşünüyoruz. E, bankacılık tarafından konuşmuşken de şunu söyleyelim. E, biz banka tarafında da hani e, öneri listemizde bir hisse bulunmakta. Bu da Garanti Bankası. Onun da altını çizmiş olalım.
Evet, şimdi biraz daha içeriğiyle devam etmek istiyorum. Sonra gelişen ülkeleri de, gelişen ülkeler tarafındaki beklentileri de sor, soracağım benzerimiz noktası. Şimdi beklenti anketini alacağız Merkez Bankası tarafında. Dolayısıyla burada biraz daha işte enflasyon rakamlarında geride bıraktığımız ay yükselişi gördük. Faiz noktasında da şu an piyasada beklentiler noktasında evet Merkez Bankası'nın bu sene için artık faiz indirimlerini tamamladığı görüşü var bir yandan. Dolayısıyla burada bir gevşeme adımlarının devam etmesini bekliyor musunuz? Enflasyon verileri de göz önüne alındığında bizim içeride biraz, biraz daha enflasyon faiz dengesi tarafında.
E, açıkçası baktığımızda bu tarafta enflasyon tarafında özellikle önümüzdeki dönemde biraz daha geri çekilme olursa Merkez Bankası e, bunu değerlendirecektir. Ama geçtiğimiz e, dönemde sabit bıraktı. E, enflasyonun altını çizdi. E, bu önümüzdeki dönemde merke-, e, enflasyon verisinde çok e, ciddi bir yükseliş olmazsa Merkez Bankası e, yine bu şekilde sabit bırakarak devam edebilir. Bizim görüşümüzde e, bir sonraki toplantıda Merkez Bankası'nın e, faizi sabit bırakacağı yönündedir.
Gelişen ülkeler tarafına baktığımızda burada özellikle bol likidite noktasında hep hisselere ve tahvillere doğru bir eğilim olduğunu görüyoruz dünya genelinde, ama burada gelişen ülkeler noktasında nedir beklenti? Yani burada hem yabancı girişi noktasında hem de biraz daha buradaki hisseler noktasında hareketin etkisine ne görüyorsunuz? Gelişen ülkelerde toparlanma biraz daha ikinci yarı yoksa sonrasına mı kalacak?
E, açıkçası yavaş yavaş başladı toparlanmaya.
Hı hı.
Yani bu bizde de gözükmekte. Yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Bu birincisi. İkincisi hani genel olarak hani Çin dışarı ayırırsak Çin neredeyse e, kâra bile geçti artık diyebileceğimiz seviyelerde. E, yine genel olarak gelişmekte olan ülkelere e, bizim gibi yükselişler devam ediyor. Ufak ufak girişler söz konusu. Likiditenin artması e, tabii ki hisse senetlerine, e, tahvil tarafına ve e, değerli metallere de olumlu yansıyor.
Emtialar tarafını da sormak istiyorum. Geride bıraktığımız hafta ons altın tarafında çok sert hareketler gördük. İçeride ne kadar dolar T L sabit olsa da emtia tarafında biraz daha onsun etkisiyle bir yükseliş görüyoruz. Burada ons tarafında beklenti nedir? Yani ikinci yarı itibariyle biz yeniden bin sekiz yüz elli dolarların üzerinde bir hareketlerle yeni rekorlar görebilir miyiz ons altın tarafında? E, küresel tarafta da baktığımızda sene başından bu yana hep iki bin dolarlar beklentisi vardı. Hala var. E, raporlara baktığımızda. Bunu bu sene görmek mümkün müdür? Yoksa e, daha da e, uzun vadede mi bekliyorsunuz?
Açıkçası e, bu yaşadığımız, e, içinde bulunduğumuz dönemden dolayı birçok merkez bankası, neredeyse dünyadaki bütün merkez bankaları e, hızlı bir şekilde e, piyasayı likiditeye boğdu. E, bu likidite tabii ki e, öncelikle hani hisse senetleri piyasasına e, siz de bahsettiğiniz daha demin tahvil piyasasına giriyor. Fakat değerli metallere de girmeye devam edecektir. Bu tarafta e, biz genel olarak yatırımcılarımızın portföylerinde bir miktar altın olmasını önermekteyiz. E, ons tarafına dönecek olursak eğer e, bin sekiz yüz yirmi direnç noktası var. Bu noktayı kırması durumunda e, öncelikle bin sekiz yüz elli, arkasından da orta vadede e, iki bin, sizin de belirttiğiniz üzere e, iki bin seviyelerine doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz yüksek. Çünkü bu likidite hemen e, geri çekilmeyecek. Baktığımızda hem F E D'den gelen açıklamalar hem daha e, baktığımızda diğer büyük merkez bankaları başkanlarının yaptığı açıklamalarda e, bu likiditeyi hızlı bir şekilde geri çekmeyeceklerini söylüyorlar. Dünyada da bu likidite devam ettiği sürece bol likidite e, diğer enstrümanlar da buradan e, nemalanacak diye düşünüyoruz.
Son olarak İngiltere tarafını da sormak isterim aslında. Çünkü İngiltere tarafında geride bıraktığımız hafta bir paket açıklandı. O paketin etkisiyle biraz daha bir sterlin tarafında kazançlar gördük. Bugün Moody's tarafından gelen değerlendirme vardı İngiltere'de. Özellikle borcun gayri safi yurt içi hasıla oranının daralacağı yönünde. Özellikle müzakereler de devam ediyor Avrupa Birliği tarafıyla. Orada toparlanma daha mı geç gelecek? Londra tarafında nedir beklenti? Son olarak bunu da sorayım.
Evet, e, burada baktığımızda e, Moody's'den de İngiltere için olumsuz tahminler, açıklamalar geliyor. Burada önemli olan birincisi Avrupa'daki müzakerelerin nasıl devam sonuçlanacağı. Bu birinci. İkinci, e, yine İngiltere'nin Avrupa'dan çıktıktan sonra e, burada diğer ülkelerle nasıl anlaşmalar imzalayacağı. Bunları takip ediyor olacağız. Bunlar çok kısa anlık e, tahminler değil, biraz daha orta uzun vadeli e, izleyeceğimiz konular olacaktır. Ama e, önümüzdeki dönemde e, şu an Avrupa'dan ayrılan İngiltere'nin hani olumsuz e, devam etmesine baktığımızda genel olarak çok da büyük Avrupa'nın diğer ülkelerinden bir ayrışması söz konusu değil. E, genel sıkıntı devam ediyor.
E, önümüzdeki günlerde zaten onlar da genişlemeci para politikasını sürdürmeye devam edecektir. Önümüzdeki günlerde diğer ticaret anlaşmaları da gündeme gelirse biraz daha e, toparlanma görebiliriz.
Çok teşekkür ederim yayına katkı için. Ata Yatırım Araştırma Direktörü Murat Barışık piyasalarda gün ortasında Murat Barışık'la birlikte günün öne çıkan